Yeni bir Arka Sokaklar yedi yüz otuz yedinci bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Mesut, Cevher'i gerçekten mezara mı gömdü? Son yaşananların ardından ekip dağılmanın eşiğine gelmiş durumda ve onları bir arada tutan tek şey yine Cevher. Varını yoğunu ortaya koyan ekip, bu kez Cevher'i tamamen bitirebilecek mi? Asıl soru bu. Bu bölümde Cevher, Selin ve Mesut'un evine saldırıyor. Mesut Balaban'ı öldürüyor, ardından Mesut'un vurulması gündeme geliyor. Merve henüz ekibe dönmüyor, soruşturması devam ediyor. Ali uyanıyor ve ailesine kavuşuyor. Cevher ekipten birini kaçırıyor, Selin peşine düşüyor. Ayşecan ve Bakıcı esir alınıyor. Adem'in kardeşi Barış'ın peşine düşüyor. Merve ise yeraltı karakolunda çalışmaya devam ediyor. Rıza Baba ile Ali arasında yüzleşme sahnesi geliyor. Ali'nin artık seslere karşı hassasiyeti var. Bu durumun hikayeye nasıl yansıyacağını merak ediyorum. Daha önce bu sayede bir çocuğu kurtarmıştı. Ekibe döndüğünde Ali'nin hikayesi hangi yöne evrilecek? Asıl merak edilen konu bu. Açıkçası Ayla karakteri son bölümlerde benim de gözüme fazlasıyla batıyor. Merbar meselesinde eleştirim değişmedi. Bu sahneler yerine Selmes'e ağırlık verilseydi çok daha güçlü olurdu. Cevher'le Mesut'un yıllara meydan okuyan sert mücadelesi yeniden alevleniyor. Ali'nin hikayesi de bu yeni dönemde netleşecek gibi.